Sevgili izleyiciler, Almanya'nın Hessen eyaleti okullarda dijital cihaz kullanımını sınırlandırmak için radikal bir adım atıyor. bir Ağustos iki bin yirmi beşten itibaren eyaletteki tüm okullarda öğrencilerin cep telefonu, tablet ve akıllı saat gibi mobil cihazları kullanmaları yasaklanacak. Yasak yalnızca ders sırasında değil, teneffüslerde ve okul bahçelerinde de geçerli olacak. Kurala uymayan öğrencilerin cihazlarına öğretmenler tarafından gün sonuna kadar el konulabilecek. Cihazlar gün sonunda öğrencilere geri verilecek. Meslek okulları gibi yetişkin eğitim kurumları bu yasak kapsamında olmayacak. Hessen'daki C D U ve S P D partilerinden oluşan koalisyon hükümeti yeni düzenlemeyi eyalet meclisine sundu. Yasa değişikliğinin amacı öğrencileri aşırı dijital cihaz kullanımının olumsuz etkilerinden korumak ve dikkat dağınıklığını azaltmak. Hükümet aynı zamanda okulları birer koruma alanı haline getirmeyi ve öğrenciler arasındaki gerçek sosyal iletişimi yeniden güçlendirmeyi hedefliyor. Yeni kurala göre yasak hem okul binalarında hem de açık alanlarda geçerli olacak. Ancak şu istisnalar, e, geçerli olacak yine bu kurallar içinde. Eğitimsel kullanım nedir bu? Öğretmen onayı ya da okul kararıyla ders içinde tüm sınıf seviyelerinde cihaz kullanımı mümkün olacak. Orta öğretim istisnaları var. Lise öğrencileri için okul düzenlemelerinde özel bölge veya zaman tanımlanırsa sınırlı cihaz kullanımı serbest olabilir. Bu durum ilkokulları kapsamayacak. Acil durumlar, e, sağlık sorunları veya engelli öğrenciler için de cihaz kullanımına izin verilebilecek. Almanya'da bazı eyaletlerde sınırlı düzeyde telefon yasağı uygulanıyor. Örneğin Bavyera'da iki bin altıdan bu yana öğrenciler cep telefonlarını yalnızca öğretmen gözetiminde ve ders amacıyla kullanabiliyor. Ancak Hessen'ın getirdiği düzenleme tüm sınıf düzeylerini ve tüm okul alanlarını kapsayan tek ve merkezi bir yönetmelik değişikliği olması nedeniyle ilk kapsamlı yasak olarak nitelendiriliyor. Siz bu yasakla ilgili ne düşünüyorsunuz? Doğru bir karar mı? Yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz.